Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün asgari ücret konusunda bazı değerlendirmeler ve tespitlerde bulunacağım ve bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Asgari ücret yasal bakımdan işçilere emekleri karşılığında ödenecek en düşük ücrettir. Asgari ücret işçinin gıda, konut, sağlık, ulaşım ve kültürel gereksinimlerini karşılayacak seviyede olmalıdır. iki bin dört tarihinde yayınlanan asgari ücret yönetmeliğine göre asgari ücret işçilerin normal bir çalışma günü karşılığında ödenen ve işçinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültürel alandaki zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden karşılayacak miktar olarak tariflenmektedir. Uluslararası Çalışma Örgütü olan I L O'ya göre asgari ücretin tarifi, işçiye yeterli yaşam koşullarını sağlayacak bir düzeyin garanti edilmesi olarak tanımlanmıştır. Asgari ücret fikri çok eskidir ve bu Hammurabi'ye, Hammurabi'ye kadar uzanmaktadır. İlk defa dünyada Hammurabi uzanmış, e, uygulamıştır. Daha sonra on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda Yeni Zelanda'da uygulanmaya başlanmıştır. Osmanlı'da ise ilk defa bin sekiz yüz otuz altı tarihinde uygulandığını görüyoruz. Orada bir fermanla belli bir kısım işçileri kapsamaktaydı. Cumhuriyet'le birlikte e, Ereğli Kömür Havzası'nda da çalışan maden işçiler için uygulanmıştır. Daha sonra bin dokuz yüz otuz altı tarihinde bunun yasal dayanağı hazırlanmıştır. Asgari ücret hala günümüzde tartışmaya devam etmektedir. Kavram üzerinde konsensüs hala yaratılamamıştır. İşçinin soyunun devam edecek kadar bir ücrete asgari ücret denilmesini ortaya atanlar olduğu gibi bazıları da nüfus artışına imkan sağlayacak düzeyde bir asgari ücret belirlenmesi fikrinde olmuşlardır. Bu görüşü millet olarak biz de yaşamaktayız. iki bin bir yılında ülkemizde doğurganlık hızı binde iki nokta otuz sekiz iken günümüzde günde bir nokta yetmişe düşmüştür. bir nokta yetmiş doğurganlık hızı azalan nüfusu işaret etmektedir. Asgari ücret ile işçinin refahını artıramayacağı, artıramayacağı, bu sebeple ekonomik ve toplumsal kalkınmanın daha önemli olduğunu iddia edenler de vardır. Bazı ekonomistler de asgari ücret belirlenmesinin yanlış olduğunu, işsizliğin ve kayıt dışı istihdamın artırdığını savunmaktadırlar. Şu da nettir, emekçi sınıfın en az beklentiye sahip olduğu, en ucuz besinleri tükettiği bir ülkede halk her türlü talihsizliklere ve sefalete açık yaşar.
Bu insanlar zaten dibi vurmuş insanlardır. Bundan gidecekleri daha da başka bir yer kalmamıştır. Bu nedenle biz hükümetlerin asgari ücretlerini, asgari ücreti belirlemesini yerinde buluyoruz. Ücret belirlenmesinde doğal ücret teorileri, ücret fen, ücret fon teorisi, artı değer teorisi, marjinal verimlilik teorisi, pazarlık gücü teorisi, satın alma gücü teorisi gibi değişik kuramlar geliştirilmiştir. Tam bir, bu konuda da tam bir mutabakat maalesef yoktur. Ülkemizde asgari ücret üzerinden vergi alınması bir çelişkidir. Asgari ücret zaten ancak işçinin yaşayabileceği kadar ücret olması nedeniyle buraya konan vergi asgari ücretin daha da aşındırılmasına neden olmaktadır. Dünyada asgari ücretin belirlenmesine dair pek çok yöntem vardır. Bazı ülkeler asgari ücreti yargı yoluyla belirlemekte, bazıları kanun koyucu, koyucu ya da yetki verdikleri makamlara belirt, belirtiyor, belirlendiriyorlar. Asgari ücreti hükümetin belirlediği, belirlediği ülkeler de vardır. Bir takım ülkelerde ise etkin tavsiye gücüne sahip kurullarca belirleniyor. Başka ülkelerde görevi asgari ücreti belirlemek olan kurullar var ve bu kurulların aldığı kararlar her zaman geçerli ve itiraz kabul edilmez şeklinde devam ediyor. Bazı ülkeler ise toplu iş sözleşmesiyle belirliyor. Ülkemizde on milyon civarında asgari ücretle geçinen işçi vardır. iki bin yirmi iki yılı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı verilerine göre ülkemizdeki tüm işçilerin sayısı on beş milyon dokuz yüz seksen yedi bin dört yüz yirmi sekizdir. Bu aşağı yukarı asgari ücretle çalışanlar tüm işçilerin yüzde altmış iki nokta elli dördünün, neredeyse üç işçiden iki tanesi ülkemizde asgari ücretle çalışmaktadır. Ülkemizin Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde en düşük asgari ücreti veren ülkelerden birisidir. Asgari ücretle çalışanların oranı ise en yüksek olduğu ülkedir. Asgari ücretle çalışan işçilerin oranına Avrupa'dan örnek vermek gerekirse Yunanistan'da yüzde dört, Almanya'da yüzde beş, Fransa'da yüzde sekiz, Polonya'da yüzde on yedi ve bize en yakın ülke olan Romanya'da dahi yüzde yirmi bir iken bizde yüzde altmış iki nokta elli dörttür. Ülkemizde ekonomik dengeler çalışanların aleyhine bozulmaktadır. Son iki yılda işçilerimizin milli gelirden aldıkları pay yüzde dört nokta dört düşmüştür. Bunun maaşa yansıması ise yüzde on dört kadar Reel maaş kaybıdır. Çalışanların milli gelirde, gelirdeki bu kayıpları başka gruplara transfer edilmiştir. Çalışanların üçte ikisinin asgari ücretle çalışıyor olması hükümetin eline bir diğer koz vermektedir. İşçiler her yıl maaşların ne kadar artacağı konusunda hükümetin ağzına bakmakta, neredeyse avuçlarını açıp gözlerini kapatmakta ve ne verirse razı olmaktadırlar. Hal böyle olunca hükümetin fazladan vereceği yüz, iki yüz, üç yüz lira neyse cüzi bir miktar da olsa fazladan vereceği bir e, maaş artışı işçiler tarafından memnuniyetle karşılanmakta ve böylece işçiler oy bakımından istismara uğramaktadırlar. Toplu iş sözleşmesinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı işçi, işçi ve işveren temsilcileriyle birlikte dört toplantı yapıyor. Sonuçta kararı hükümet veriyor ama sanki işçilerin fikri alınıyormuş gibi yapılıyor. Ülkemizde şimdiye kadar asgari ücret uygulamalarının pek çok mahsurları vardır. Bunları düzeltmek için Aralık iki bin yirmi iki tarihi bir fırsattır. Asgari ücret belirlenirken bazı şeylere dikkat etmek lazım. İşçilerin aile fertleri dikkate alınmalıdır. Asgari ücret üzerindeki vergiler işçiyi daha da fakirleştirmekte. Asgari ücretteki vergi, asgari ücret vergi dışı bırakılmalı ve asgari ücretten vergi alınmamalıdır. Bölgeler arasında büyük farklılıklar vardır. Bölgeler arasındaki farklılığa asgari ücret farklılık, e, farklılık dikkate alınaraktan asgari ücret belirlenmelidir. Vanlı bir vatandaş İstanbul'un İstanbul'un yüzde yirmi beşi kadar, Mardinli bir vatandaş İstanbul'daki bir vatandaşın yüzde otuzu kadar, Erzurum'daki bir vatandaş da yine İstanbul'daki vatandaşın yüzde kırkı kadar kişi başına gelir elde ediyor. Asgari ücret İstanbul dışında yaşayan vatandaşların İstanbul'da yaşayan vatandaşların gelirini yakalamasına vesile olmalıdır. İş kolları için ayrı ayrı asgari ücret belirlenmelidir. Hükümetin son yıllarda oynadığı ekonomik politikalar yüzünden ücretler önemli gelir kaybına uğradılar. Oluşturulacak yeni asgari ücretle yoksulluğun azaltılması hedeflenmelidir. Son yıllarda görülen enflasyonun ücretlerin gelirinden gel-, gelirinde neden olduğu kayıpları telafi için asgari ücret belirlenmesi ayrıca önemlidir. Ayrıca asgari ücret iki bin yirmi yılından itibaren ortalama ücret olmaya hızla devam etmektedir. Asgari ücret yalnızca bir kişinin aldığı asgari ücret değildir. Bu zincirleme olarak üst gruplarda çalışan, üst gruplardan ücret alan insanların da e, ücretlerini etki etmektedir. O yüzden tüm toplum aslında asgari, asgari ücret burada bahsettiğimiz on milyon çalışanı değil, tüm toplumu ilgilendiren bir olaydır.
Ülkemizde asgari ücret geçmişe yönelik olarak belirlenmektedir. Türk İş Genel Başkanı'nın söylediği gibi önce asgari ücret yükselecek diye, diye toplumda bir laf çıkartılıyor ve bundan sonra tüketim malları hızla fiyat artışı alıyorlar. Asgari ücret belirlenmeden asgari ücret kadar belki de daha fazla bir zam furyasına emeğiyle geçinenler maruz kalıyorlar. Dört kişilik bir işçi ailesinde asgari ücret açlık sınırı civarındadır. Bu görüşle belirlenen asgari ücretle bir işçi ailesinin refahını yakalaması mümkün değildir. Asgari ücret belirlenirken işçinin ailesinin dikkate alınmaması büyük bir haksızlıktır. Ülkemizde işçi sayısının düşmesinden başka bir handikap da sendikalı işçi sayısının azalmasından ileri gelmektedir. iki bin yirmi yılında Türkiye'de sendikalı işçi sayısı sadece yüzde ondur. Bunun yanında sendikalı işçi sayısı Belçika'da yüzde elli, İsveç, İsveç'te yüzde altmış beş, Hollanda'da yüzde on beş ve Almanya'da yüzde on altıdır. İşçilerin sendikalı olmamaları onların etkin hak aramasına engel olmakta, siyasi güçlerini zayıflatmaktadır. Sendikalı işçilerin sayısal azlığı sendikasız işçilerin de haklarının verilmemesine neden olmaktadır. iki bin yirmi üç yılı asgari ücretin belirlenmesinde yukarıda, yukarıda saydığım kriterlerin dikkate alınması gereklidir. Uygun asgari ücret ülke piyasasını canlandıracak ve olumlu ekonomik sonuçlar yaratacaktır. Ülkemizde denge çalışanların aleyhine bozulmuştur ekonomik denge. Kamu otoritesi ülkedeki ekonomik sorunların arkasına sığınarak ülke çalışanlarının en az diğer kesimler kadar alın terinin bedelini almaya layıktır ve bunu vermelidir. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in dediği gibi milletin enflasyona ezdiren, milletini enflasyona ezdiren bir iktidarın çalışanların hak ettiği asgari ücreti vererek toplumu yoksulluktan kurtaracağına inanmak beyhudedir. Ama biz yine de ümit var olmak istiyoruz. Hepinizi saygıyla selamlarım.